Altının farkını fazladı ve maçı alalım. Hazır. Ve avantaj.
Merhaba gamerlar, bugün sizlerle birlikte kuleni yap ve kazan oynuyoruz. Ee, nasıl bir video olacak merak ediyorum. Yeni karakterimi beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Demirimizi döşeyelim şöyle. Bugün şu altmış levele gelmeye çalışacağız.
Çok mücadele
Abim ben şöyle uçan yukarı. Herkes bayağı tepe koyuyor, ben de tepeye çıkacağım. Bak şu an en tepe. Ananı satayım. Nereye çıktık lan? Bizim abi nerede lan? Güçlendiriyoruz. Şöyle bas bas bas. Bas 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 bas. Özellikle önleri bayağı güçleniyor, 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 güçleniyor. Aa Yagiz.
Buse
Param beş yüz bin lira. Ya git ya. Ya ne yapıyorsun manyak?
İkisi de kaçırdı.
Ya solo. Mal. Çakal herif. İnşallah yıkılırsınız. Şöyle bas bas.
Kim öne geçecek? Buse kaçırdı, Hamza kaçırdı.
Koy koy koy. Nasıl koyarız? O kadar da dayanıklı. Onu nasıl? Oh. Yıktı geçiyorlar ama yıkıcık kaçacaklar. Allah'ım nasıl yıkıyorlar lan? Nasıl yıkıyorsunuz öküz? Parama bakın, bayağı yüksek para.
Skor beş dört.
Şimdi ben bunu aldım, hiçbir şey yaramadı ya.
Gönüller beş demirler dört farklı renk.
Nerede lan o?
Yine skor olarak sıcaklığı alan iki takım.
Ya bir para boşa mı gitti diyecektim, gitmemiş işte.
Cansu mu Elanur mu? Hazır.
Ne bakayım?
İkisi de çıktıkları ilk karşılaşmayı kazanmışlardı.
Uy, bunu almıştım işte, bayağı iyi bir kalite.
Kayıp yaşamadılar. Bakalım avantajı kim kazanacak?
Ananı satayım.
Bazen emin olmadan bitirdiler.
Lan vur kaç.
Avantajı kaybettiler.
Onu diğer taraf, Allah rahmet eylesin. Efendim lütfen diğer taraf.
Ve Cansu avantajın sahibi, maça geçebilirsiniz.
İzninizle alayım. Şunları topla topla hemen. Bas.
Hazır.
İki isim de başladı.
Şuraya çık. Ananı satayım.
Avantajın sahibi
Kanal o kadar.
Cansu şu anda inanılmaz bir hıza ulaşarak
Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle çıkabilir miyiz?
bir sezon yarışmış gibi
Abi şurayı biraz yer misiniz abi? Şurayı biraz yıkar mısınız? Şurayı, şurayı bak şurayı.
gittikçe açılıyor.
Lan beni değil, şurayı yıkın lan biraz.
Cansu parkuru
Allah rahmet eylesin game'ı.
Elanur şimdi halkalarını aldı.
Aa, aa, geliyor lan, gelme lan, gelme.
Elanur sürünmedi.
Hoş. Hoş tavuk herif.
Verdi Cansu.
Lord'u öldürdünüz var ya, öldürmeyin ya. Yazık lan çocuğa.
Yoruldu, birazcık yavaşladı.
Ama level atladık. Çok iyi level atladık.
Cansu atışları hazır.
Alıyoruz X P'leri.
Halkayla atışlarını yapacak.
X P, X P, X P, X P.
Elanur
Yoksa yemin ederim malsın ha.
etabını.
Niye vurmuyorum bu kadar şeye, orduya? Bakın gelmesin ya.
Henüz atamadı bu arada.
Lan hadi vur, hadi vur, hadi. Şuradaki X P'ler kalsın bari, X P. Aa, nasıl yürüyor lan?
Artık eşitler.
Yok artık, hepsini ben mi öldürdüm?
Cansu bir tur pratik yaptı.
Nasıl bir şey bu? Oha!
Atış yok.
Abi! Paracıklara bak, paracıklara. Oh, mis gibi para da oldu.
Atamadı. Henüz isabetli atış yok.
Selamünaleyküm millet. Aa, level.
Cansu bir.
Atladık. Bazı izleyin. Bazı point. Garip.
Elanur rakibini yakalayacak. Cansu iki. Cansu.
Bu şurası dolu bak. Şurası dolu bak. Şurası dolu.
Beraberliğe yakın.
Şurası dolu. Şurası şuraya alalım.
İstemiyor.
Pis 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 pis. Full X P verdi ama level atlamadı. Level ne atlamadı onu anlamadım.
Zaten az halkayla atıyordu.
En arkaya kuracağım.
Arkada kaldı ama arkada sopa var. Onlar biliyor.
Hmm.
Sopa yardımıyla halkayı alabilirler.
En arkaya ve en kenara. Orası çünkü çok fazla kolay. Hmm, şuraya koydum. Bir dakikadan döşemeye başladık. Döşe döşe döşe. Şurayı en azından yükselteyim. Na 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 na. No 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 no.
Gönüllerde Aysu, gönüllerde Kardelen. Bugün hiç kaybetmediler. İki isim de ikide iki yaptı.
Abi bari döşedik, bari beni yukarı çıkarsaydık be.
Ve şimdi takımları adına galibiyet sayısını alacak. Aysu mu?
Hello.
Kardelen mi? Hazır.
Ananı satayım, ananı satayım.
Çok sert açtı.
Aşağıya güçlendiremedik lan.
Parçalar
Orası bayağı iyi.
yere düştü.
Hmm.
Günün başarılı iki ismi.
Birinci
Hazırım çok var. Aysu ve Kardelen diyorlar bu bölümde.
Ya niye ilk dakikada ben ya? Hemen bak bak nasıl geliyorlar bak.
Ve Kardelen tamamladı, avantajı sahip oldu.
Ya sensin ya. Yemin ederim malsınız ha. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun?
İki isim de
Lan gelecek.
da oldukça hızlı bir şekilde parkurda ilerliyorlar.
Lan.
Kardelen avantajı sahibi. Atışlarda
Ya bu ne yapıyor durdu? Vurduk.
halkalarını aldı.
Lan.
Aysu geldi. Şimdi artık Survivor'ın heyecanını iyice yaşamaya başladık.
E beni niye yıkmıyor lan bunlar? Bunlar kafayı yemiş arkadaş.
Son sürüm etabındalar.
Bunlar niye vurmuyor lan gerçekten bana?
Kardelen çıktı, Aysu çıktı. Kardelen, Aysu, Aysu solunu attı.
Niye bağırıyorsun kardeşim?
İyi taktik, Kardelen tamamladı. Tempo ve heyecan var bu bölümde.
Niye bağırıyorsun lan?
Avantaj bölümleri tekrar hatırlatalım. Atışlara geldi Kardelen. Aysu da geldi. Kardelen değil. Aysu rakibini yakalayacak mı? Kardelen iki, Aysu bir. İkiye birler. Kardelen avantajı. Atarsa kazanacak.
Lan bunlar ne yapıyor duruyor?
Aysu kaçırdı, Kardelen kaçırdı. İkiye ikiler. Atan alır.
Hayır!
Sayı kimin olacak? Galibiyet kimin olacak?
E bunu yıktılar, nasıl düşmedim ben?
Kardelen kaçırdı.
Ha bir yer daha var ya, orası bayağı korunaklı yaptım.
Hala da kaçırdılar. Saniyelerle savaşıyorlar. Galibiyet sayısı.
Kardeşim manyak mısınız ya? Ha şimdi siz. Ya git git kardeşim. Ya.
Survivor iki bin yirmi kadınlardaki
Ya kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Çökertecekler şimdi beni, Allah senin cezanı versin.
bu sayıyı alıyor. Survivor iki bin yirmi üçte haftanın ikinci ve son dokunulmazlık oyunundayız. Profesyonel döner diyeceksiniz. Dört ip alacaksınız. Bu halkalar benim söylediğim sayıya eşit olması lazım.
Uyu kasıma bak nasıl öküz gibi kas yapmışım dedi. Lan daha bir içe kadar gitmeyin lan. Ananı satayım.
Döner dışını da düşürdü.
Allah.
Yer önemli, öngörü önemli. Görmek istediği tempolar burada gibi.
Yeter lan yeter lan.
Hazır.
Tipine tüküreyim.
Oo! Abi hiç öldürememişsiniz ki siz.
Sayı önemli bir sayı.
Siz iğrenç öldürmüşsünüz. Öldürmüşsünüz de iğrenç.
Yağız ekler yiyeceğim mi?
Ama hızlı olmaları lazım. Hemen hemen eşitler.
Birazdan birazdan.
Osmancan hızlandı. Berdan Mardini şimdi
Hmm. Ne geliyor? Lord çıktı ya. Lord bende bir şey mi var? Kafama mı bakıyorsun ha? Aynen. Ya da kas ya da karnıma bakıyor da olabilir çünkü kanlı ya.
hazır.
Kanlı olduğu için karnına da bakıyor olabilir.
Berdan Mardini fazla halka ile atış yapacak.
Bu da bir şey değil. Onu niye şu tekrar şey
Osmancan çok hızlı.
anlamış değilim gamercıklar.
Süratle çıktı.
Gamercıklar ayıp olmamıştır inşallah.
Halkalarını aldı.
Şöyle üç ayak iyi olur.
Berdan Mardini şimdi çıkıyor. Avantajı kazandı atışlarda da.
Ya da bayağı ayak koyalım.
Az kalsın yolu şaşırıyordu. Arkadaşları uyardı.
De şöyle ortaya. Üf, bayağı güçlü oldu.
Osmancan mekanizmada.
Bu yükseklik iyidir. Yeah.
Survivor'da parkurun içindeyseniz her ihtimale hazırlıklı olmanız lazım. Atışlarda
Hoş geldin.
en garanti gördüğünüz oyun bile bir anda tamamıyla tersine dönebiliyor. Berdan Mardini
Ama en azından üç ayı topladık.
mekanizmayı açtı. Osman bir yaptı bu arada.
Alo.
üç ayı topladık da ortaya şey yapamadık.
Fazla halkalarıyla geliyor.
O yüzden benim hiç ama hiç hareket etmemem lazım.
Kaçırdı.
İşte buna göre sıçtık.
Berdan Mardini geldi.
Alo.
Ay canım acıyor.
Osman kaçırdı. Berdan Mardini
Ay bir de kısa. İşte sıçtık dedim ya, şimdi sıçtık.
Dönmedim. Ha? Hı hı.
Osmancan iki yaptı.
Power.
Avantaj onun.
Nasıl şimdi Survivor izliyorum. Bir de bir şeyler
Hayır ya.
Dezavantajlı atıyor.
yiyorum biraz.
Ne yapıyor lan?
Ha? Evet evet.
Hala bağırıyorlar lan bunlar.
Ha aşkım fatura değil. Fatura ödendi zaten.
Ekranları üç erkeklerde beş dört öne geçiyor.
Taksit vardı ya onu ödedim.
Avantajın sahibi oluyor.
Taksit vardı ya taksit. Herhalde.
Hayır lan.
Hı hı. bir yüz otuz altı.
Oğlum biri benim aşağıda mı oluyor lan?
Hı hı. Hı hı. Öyle aşkım. Hallettim artık geldim.
Dominik'te haftanın sezonun dokunulmazlığı adına çok önemli bir karşılaşmadayız artık.
Tamam.
Kadınlar mücadelesinde kazanan gönüller takımı, erkekler mücadelesinde beş dört önde altı olan kazanacak.
Hadi burayı koparırlarsa yine aynı olacak. İstediğim tarafa gidebileceğim. Niyeyse düşeriz falan, ben böyle sabit kalayım.
Dokunulmazlığın sahibi olacak ve Barış Valison mücadelesi izleyeceğiz.
E ben böyle mal mal dururum. Çok güzel.
Barış kazanırsa eşitlik gelir.
İyi yaptım. Bir tane şimdi
Valison kazanırsa
Çok güzel, ben böyle mal mal duracağım. Ya da durmayacağım, vuracağım.
hazır.
Survivor başladı onu izliyorum.
Mücadele başladı.
<laughs> Hmm.
İkisinde sayılarla başladılar.
Ay aşkım söyleyeyim mi?
Henüz kaybetmedi ikisi de.
Ekler yiyorum. <laughs>
Hadi Barış.
Ananı satayım.
Valison
Seni düşünerek gördüm.
Sana gelene kadar patlarsın inşallah.
ve Barış ikilisini izliyoruz.
<laughs>
Hayır. Patlattı patlattı. Zemini patlattı.
Bu etap çok önemli atışlarda.
Lan ne yapıyor lan bu? Ananı satayım.
Evet.
Ana patlayacak lan, gelme buraya işte ben ya. Sen sana atarım hepsini.
Hadi
Tamam.
Yanlış. Valison kaybetti. Başa alabiliriz Valison seni. Parça dokunmadı.
Ne oluyor lan?
Gelince.
Hazır.
İnternet dondu.
Barış daha fazla halkayla atış yapacak.
He?
İnternet dondu.
Aşkım anlayamadım.
Valison eğer o parçayı çıkarsaydı avantajı sahip olacaktı.
Lan yürü git yürü git yürü git. Hayır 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 hayır.
Ne dedin?
Hayır hayır hayır.
Ama okutamayacak.
Hayır.
Şimdi aşkım.
Avantaj rakibine geçti.
Beni döverim.
Ben buradayım ya. Diğerlerini patlatmıyor.
Barış mı Valison mu?
Nasıl olacak aşkım döverim? Ne yapacağım yumruklayacağım mı?
Barış şimdi aldı halkasını.
Bunlar ne yapıyor lan?
Son sürümde indirdiler.
Hem de onlar salak yani.
Aşkım zaten atıyorsun bana. Ağzıma
Bunlar dana gibi orada oldu.
İki isim de kaybetmedi.
İşte orduya vuracağım.
Günün en önemli sayısı. Tamamı devamlı mücadelesi Dominik'te.
Tamam. Tamam.
Barış çıktı, Valison çıktı.
Kabul. Ama
Buna güzel bir birleşme yaşayalım.
ben de vuracağım ama o.
Süratle netleştirmeye
Lan ne yapıyor lan?
Birazcık düşsün lütfen bana. <laughs>
Valison takımına dokunulmaz.
Ananı yıktılar beni.
Barış
Kullanırsam ben ölürüm zaten. <laughs>
Yıktılar daha beni.
Ez beni aşkım altında.
Ne oluyor lan? Ha kazanmışım. Subhanallah yarabbim, paralar havada uçuşuyor.
Valison atışlara başladı. Barış halkası dolandı.
<laughs> Yüklen.
Şimdi onu çıkardı.
<laughs> Ay aşkım ya gelene kadar o
Bir level atlayamadık lan.
İki isim atışlarda Valison halkasını aldı.
var ya çıkıyor ya. O da gelene kadar hemen
Herkes nerede?
Barış mı Valison mu?
gelene kadar diyorum.
Herkes nerede oğlum?
Çıkıyor.
Herkes yok.
Dominik de bugünün en önemli atışları. Barış bir.
Ne yapayım, fotoğraf değil mi?
Bak herkes nerede lan?
Evet.
Valison atarsa rakibini yakalayacak.
Video yapmasan.
Barış.
Hı. Tamam.
Bu olmadı.
Ama tek bir şey kalmış, o da bu.
Valison az farkla kaçırdı.
Tamam.
Yok arkadaşlar, level at, level, bunun, bunun level atlayacağı yok.
Atışlarda eğer rakibini sözü veriyor ama Barış şu an avantajlı.
Lordcum sen de mama durma böyle. Neyse ki burada videomuzun sonuna gelelim.
Ne yapabilirim?
Bugün atlayamadık.
Ne yapsak acaba?
Valison bir, Barış iki.
Üzgünüm. Ama başka bir gün söz veriyorum atlayacağız. Kendinize iyi bakın.
Ya ayna yok artık bebeğim ya.
Hoşçakalın ve bay bay.
Ayna olsa böyle aynadan böyle doğru çekeceğim böyle değişik değişik ama aynamız yok.